Allah hayırlı uğurlu eylesin. Bismillah diyelim. Ee, İnşallah daha nice nice başarılı projeler. Beşinci sınıf öğrencisi.
Beş.
Beşinci sınıf öğrencisi. Ne yapıyorsun? Bir anlat bakalım. Murat Hoca'nın dediği gibi bir anlat bakalım.
Şimdi e, biz burada şimdilik şey öğrendik. Mikrofon yani sesle klimayı açıp kapatmayı, sesle ışığı açıp kapatmayı.
Tamam. Burada olmaktan mutlu musun?
Evet.
Şimdi buraya seçilerek geliyorsunuz, biliyor musunuz?
Evet.
Değil mi?
Hocam benim sınıfımdaki herkes gelmek istiyordu ama
Hadi ya. <laughs> Senin ismin ne?
Sen gel sonradan çok.
Çekiyoruz.
Hadi gel, sen böyle gel, sen böyle gel. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Ha?
Tamam.
Evet, tebrik ediyoruz sizi. Nice nice başarılar.
Klima açın mikrofona, klima da açılıyor, kırmızı tuşa basın.
Şimdi bakın burada robotumuza biz üzerindeki ekrana... Bugün burada Avustralya Büyükelçiliği'nin destekleriyle kız çocuklarında teknoloji okuryazarlığı projemizin açılışını gerçekleştirdik. Bu proje kapsamında altmış tane kız öğrencimize robotik ve kodlama eğitimleri vereceğiz. Bu eğitimleri Bilim ve Sanat Merkezimizde düzenliyoruz. Onların destekleri ile alınan robotik setlerden, kitlerden burada öğrencilerimiz eğitimlerini almış oluyorlar. Öğrenciler kırk saat üstünden haftanın belirli günleri gelerek burada eğitim alıyorlar. E, tabii buradaki amaç çocukları teknolojiyi doğru kullanmalarını sağlamak, teknoloji alanında kendilerini geliştirmelerini sağlamak. E, Cizre biliyorsunuz İsmail Ebul-iz El Cezeri'nin memleketi. Bu öğrencilerin onun yolundan gidecek eserler ortaya çıkartmalarını istiyoruz. Bu eğitimler kapsamında öğrencilerimiz e, ulusal ve uluslararası projelerde kendilerine yer, yer bulacaklardır. Yine ileriki hayatlarında robotlar üstüne, robotik üstüne, e, programlama üstüne, yazılım üstüne çalışmak isterlerse e, bu da onlara bir fırsat sunmuş olacak. E, bu eğitim kapsamında öğrenciler e, temel anlamdan ileri seviyeye doğru eğitim alıyorlar. Algoritma, kodlama, robotik nedir, robotlar nedir, robotların çalışma mantığı nelerdir, e, robotların üzerinde bulunan sensörler ya da eklenen materyaller nelerdir? Bunlar üstüne kapsamlı bir eğitim alıyorlar. Bu eğitim sonucunda da öğrencilerimiz e, kendileri bundan sonra hayatlarında isterlerse bu çalışmalara devam edebileceklerdir.